Selamlar arkadaşlar. Red Bull Rap Trivia'ya hepiniz hoş geldiniz.
Evet. Alkışlıyor muyuz?
O zaman Rap Trivia başlasın.
Başlasın.
Şunu merak ediyorum ya. Bir şey diyeceğim. Evet. Didem ve Emlisa.
Evet.
Hangi şehirde yaşamak isterdiniz? Çok merak ediyorum. Böyle bir açılış yapayım.
Şimdi en kılçık cevabı vereyim hemen. Bali'de yaşamak isterdim.
Bali'de mi?
Evet.
Harbiden.
Ben
Melisa'yı da oraya alıyorum. Melisa da benimle orada yaşıyor.
Tamam sen de tamam Bali'de geldin. Sen de Bali'de.
Ben bu gençliği harcatmam ona.
Bali'ye gittiniz. Sizin var mı öyle hangi şehirde yaşamak?
Ben böyle gidiyorum senden çok.
Yeah.
Tokyo.
Tokyo.
Tokyo mu? Harbiden mi?
Terazi burçları her yerine çekiliyor.
Güzel aslında. İki farklı uç. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Siz mavi Tokyo, siz de kırmızı Bali olarak takım isimleriniz.
Biz Dragon. Bize arkaya Dragon lütfen.
Ay, <laughs> güzel olacak.
Red Bull Dragon'u istiyorum bir tane boğası yerine.
Aynen. Yalnız bayağı etkili isimler.
I wonder if you know <laughs> if it's Tokyo.
Şimdi size 10 sorum var ve bu 10 soruda üst üste 3 soruyu cevaplayan bu etabı kazanacak.
Eseceğiz.
Eğer cevaplayamazsanız penaltı atışım var.
Tamam.
Onunla da
Penaltıda iyiyimdir ha.
etabı kazananı belirleyeceğiz. Hazırsanız başlıyorum.
Tamam, zeki olmak için gereken itemlarımızı taktık. Bekliyoruz.
Pulitzer ödülünü kazanan ilk Pulitzer ödülünü Pulitzer.
Ne anlamadım, anlamadım. Ne ödülü? What is that?
Pulitzer ödülü.
Okay, tamam.
Aynen Pulitzer ödülünü kazanan ilk hip hop sanatçısı kimdir?
Buna rağmen onlar bilirse bak çok üzülürüm.
Ben ödülü bile bilmiyorum.
Lil Wayne.
Yanlış cevaptı.
Ben ödülü bile bilmiyorum.
Kanye West.
Yanlış bir şeydi. Ama doğru yerlerdesiniz yani bir anlamda.
Okay. Okay.
Hayır.
Daha mı eskiye gidelim ya?
Bu buralarda gezinin.
Tupac.
Hayır, çok eskiye gittik.
Daha çok eskiye gittik.
Jay-Z.
Hayır, o da değil.
P. Diddy. Ya, I don't even know the ödül. Hiç duymadım.
Size dis desem ilk.
Drake.
Kendrick Lamar. Kendrick.
Doğru cevap Kendrick Lamar'dı aynen.
Yes, bitch.
Evet.
Çok üzgünüm şu an.
Drake'ciler kendi belli etti, biliyordu.
Hiç de değilim biliyor musun?
Güzel ipucuydu.
O kadar üzgünüm ki şu an.
Kreuzberg'in Türkler arasındaki adı nedir?
Cevapla.
Bunu sen biliyorsun.
Ne?
Burayı sana veriyoruz bak. Burayı sana veriyoruz.
Bunu sen biliyorsun. Bir dakika, Kreuzberg ne 34?
Kreuzberg'in Türkler arasındaki adı nedir?
İstanbul mu?
Türkler arasında diyor. Ben Almancıyım ki.
Yani o Kreuzberg semtine ne diyorlar?
İstanbul.
Türk semti yani, Türk mahallesi ne?
Ne deniliyor ama?
Kesin bir şarkıda geçiyordur bu.
İstanbul.
Bir butona basıp da cevap alsam ben.
Verdim bu arada. Türk mahallesi ne?
İstanbul mu?
Türk 34 something.
Hayır ne? Hayır yanlış cevap.
İstanbul.
Ne İstanbul?
Küçük İstanbul.
Evet, doğru cevap Küçük İstanbul'du. Aynen öyle. Bu kadar, aynen.
Alnından öpüyorum ya. İnanıyorum ben sana.
Kariyerinde 15 Grammy ödülü kazanan Eminem,
Tam da Eminem diyordum 15 Grammy deyince.
Oscar'da en iyi özgün şarkı akademi ödülünü hangi şarkısıyla kazanmıştır?
Unuttum şarkıyı da, o 8 Mile şarkısı mı?
Yok bende.
Stan.
Ne.
Ne?
Söyle, söyle kızım.
Neydi ya şarkının adı?
Söyle, söyle.
Stan mi? Şey mi? My tea's gone cold,
Hadi çabuk.
Şarkının ismini bilmem lazım.
3, evet.
Şarkıyı ben de biliyorum abi.
Telefonumuz yok ya.
8 Mile değil mi?
Ne ama?
Neydi Eminem 8 Mile?
Bir dakika, Eight Mile albümü Stan.
It's my bir şey değil.
Neydi ya?
M'li bir şeydi.
Adı Stan değil mi?
Yok. Oğlum yok bende ya.
8 Mile doğru ama 8 Mile şarkısında yani
Ne yapayım ben yürüyeyim mi?
Bir hint, give the hint, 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 ver hint.
filminden de yola çıkın. Yani o filmde yani aslında 8 Mile deyince direkt karşısına çıkar.
You know, it's a now with the moment, with the no, with the no, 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 better let it go.
Lose yourself.
Evet, doğru cevap aynen öyle. Lose Yourself'ti doğru aynen.
Ben gidiyorum eve.
Birbirimizi böyle tamamlıyoruz işte.
Bir şey diyeceğim.
Ben eve gidiyorum.
Benim isim hafızam kötü ama
Bana büyük kitlenme geldi.
Evet, güneşe yapılan...
hangi güneş?
Bir dakika dur artık.
<laughs> Dur artık.
Güneşe yapılan hediye custom sneaker ayakkabı hangi albümü için yapılmıştır? Güneş ve albüm. Yani Güneş'in kaç albümü?
Ne ki benden istediğin?
Yani albümü Güneş'in.
Ben kameraları oynayayım.
Evet.
Bakın bu üçünün albümü var.
Albümün ismi ne?
Bilmiyorum.
Ne ki?
Atlantis.
Doğru cevaptı Atlantis, evet.
Bro, what the fuck? <laughs>
Bunu bilmiyorum. Bir Kırmızı Bali'den, özellikle Didem'den bir şey geleceğini düşünüyorum. Harbiye Açık Hava sahnesinde konser veren ilk Türk rap sanatçısı kimdir?
Ceza.
Yanlış cevap.
Sagopa.
Gazap.
Efendim, Gazapizm doğru cevaptı.
Gazap.
Aynen.
Ben de uydurdum zaten.
Biliyordum.
Gittik çünkü.
Helal olsun. Yani sen ilk Harbiye'deki rap sanatçısı konserine gittin. 10 puan veriyorum sana harbiden de.
Tabii ki. Tabii ki oradaydık.
10 puan Kırmızı Bali'ye geldi.
Oradaydım.
Şu an eşitsiniz.
Oradaydım.
Yani.
10 puanla anladın mı?
Aa!
Bizi
Neden?
Evet.
eşitledi.
Evet, berabere.
Çünkü ilk rap sanatçısı konserine gittiler yani.
Çünkü bu adil bir yarışma değilmiş. Bizi başta uyardılar.
Aynen, hiç merak etme.
Adil, adalet beklemeyin dedi Heja'dan.
Görüyorsunuz değil mi? Ben seyirciye bırakıyorum.
Yani bugün bize yarın size.
Aynen, şu an eşitsiniz o yüzden.
Bugün bize yarın size bu.
Okey, Heja'ya bu topu verdim.
Bu soruda şarkının devamını isteyeceğim sizden.
Kendi ekmeğime tam doğramak.
O yüzden iyi dinleyin.
Hadi let's go.
Kafa uzak konudan, sanırım tatilde. Şarkının devamını isteyeceğim. Şıklarım şöyle. A. Hedef taht yolunda otur vezirim izle. B. Hedef otoban yolunda otur memur izle. C. Hedef uzay yolunda otur paşam izle.
C.
D. C doğru cevaptı.
Evet.
Yemin ederim Sefo diyecektim biliyor musun?
Sulu gözlerinde.
Sonra dedim ki label sayfın
Ben şimdi 20 puan hak etmedim mi?
Henüz değil.
hak etti.
Isis Naija Gaston hangi ABD'li rapçinin tam adıdır?
Bir daha söyle.
This is what?
Isis Naija Gaston hangi Amerikalı rapçinin?
Isaiah Rashad.
Childish Gambino.
Efendim?
Isaiah Rashad mı? Değil mi? Isaiah Rashad değil mi?
Geldi geliyor.
Hayır.
Childish Gambino.
Melisa hadi.
Şey, J.I.D.
Hayır, o da değil.
Evet, ben de öyle bir şey tahmin ettim.
Hayır. Bayağı böyle sahnelerde twerk yapan biri.
Aa, SZA, SZA, SZA.
Saweetie.
Güzel.
Hayır.
Saweetie. Nicki Minaj.
Hayır, o da değil. Hayır.
Cardi B.
Genci mi? İyice genci mi?
Bayağı ya, bir dakika.
Megan Thee Stallion.
Bir bekleyin de oraya gitsem de patır kütür.
Ya ama bu bizi sevmiyor
Şöyle kıvırcık saç kısa.
Turuncu saçlı.
ha.
Tamam o işte, adı gelmiyor aklıma.
Ay, Ice Spice.
Ice Spice doğru cevaptı.
Ice Spice.
Aynen.
Bak bu gözlük diyorum sana, bu gözlükte keramet var.
Bravo.
Bunu taktığın an oluyor.
Bastığınızda oraya geçeceğim. Patır kütür basıp şey yapmayın.
Çıkarttım.
Okey, belki bize geçer diye bir umut.
Tamam. Şu an bayağı eşit gidiyor.
Bizi niye sevmiyorsun?
Hiç merak etme.
Biz çünkü şey yaptık kulisten önce Berrin.
Ama doğru cevap verdim.
Lülelerini övdük.
Sen kazan da o zaman
Sen öldün.
Hazır mısınız?
hiçbir şey diyemem Queen.
DJ Arts'ın gerçek ismi nedir?
Efe.
Efe.
Ne?
Efe.
Efe?
Efe bilmiyorum.
Efecan.
Ben Efe.
Efe.
Efe yeterli.
Hayır, soyadı da lazım bana. Efe olur.
O kimlik numarasını da verelim.
Olur mu? Var mı öyle bir şey?
Gerçekten ben kendi soy ismimi zor ezberliyorum.
Evet. Tamam, vardır bir şey elbet.
E-Devlet'ten çıkaralım.
Tamam, Efe dedi ama.
Efe,
Efe Art.
Efe biz de
Efe.
Efe.
dedik.
Efe Ars Papıncı.
Efe.
Tamam, şöyle yapacağım ya. 5'er puan ikinize de vereceğim. Efe Çelik olacak. Aynen. Şu anda da 45.
Olsun. 5 aldığına dua et.
Siz görüyorsunuz değil mi? Bu bana yeter.
Aynen.
Hayır, ben 5 aldığıma dua ediyorum şu an.
Tamam, sorun değil. Efe olduğunu. Weezy hangi ünlü rapçinin lakabıdır?
Lil Wayne.
Doğru cevaptı.
Hadi utanmadan ver benim puan.
Ne utanmadan ver. 55 puanı aldılar.
Puan verilirken bir catwalk geçişi.
Ama
Puanı tutuyorum.
Bir catwalk geldi.
Puanı tutuyorum elimde. Puanı tutuyorum elimde.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Catwalk denince de Didem Soydan.
Puanımızı yaptık. Puanımızı yaptık. Bu yürüyüş senin içinde.
Bir random geldi. <laughs> Teşekkür ederim.
bu yürüyüş senin içinde. Tamam.
10 puan farkımız var.
Şu anda son soruyu soracağım.
Okey.
Aynen. Burada bayağı kritik her şey. 55-45. Diğer mahlasının 2M olduğunu söyleyen,
Motive.
ama sorumu bitirmedim henüz.
Ya bu bizden nefret ediyor hocam.
Ama ben sorumu bitirmedim ki henüz.
Arkadaşı diye.
Sev ya.
Arkadaşı diye judge gözlüklerimi takıyorum.
Asıl daha sorunu bitirmeden bilmesi hocam daha da özel
Hemen motive.
Tamam ama sorun
bir şey değil mi?
Hemen.
bu değildi ki.
Ben okuyacağım soruyu. 2M lakabıyla bilinen sanatçı
Gerçekten.
Evet.
kimdir?
Doğum yeri neresidir?
Hayır, o değil.
Okey.
2M olduğunu söyleyen rapçi Motive'nin son albümünün adı.
Evet. Taycan. Ben bastım. Ben bastım Taycan.
Ama hadi arkadaş.
Tamam hadi sen.
Hayır, ben bastım.
Aynen, Kırmızı Bale'ye gidiyor.
Arkadaşlar hile yap.
Doğru cevaptı Kırmızı Bale.
Oh my God. Bak.
65 puanda ilk etabı kazanıyorlar <laughs> gerçekten.
Ben bastım, ben bildim.
Evet, şimdi bence burası da çok iyi işler başaracak. Ona inanıyorum. Evet. Sana kartları veriyorum.
Okay.
Ruby, hazırsan başla.
Başlıyor muyuz?
Yes.
Berrin, hazır mısın?
Değilim.
Hazırsın, çok hazırsın.
Tamam, çok hazırım.
Biraz önce ödül sorusu vardı. Sen bilmiştin, biz bilmiştik onu.
Motive.
Hayır, ödülü alan kişi vardı.
Eminem.
Evet, yes bildi.
Yes bitch, what the fuck?
Ben dikkat dağıtmaya çalışıyorum ama.
Okey.
Kontrol et kelimeleri.
Okey.
Turuncu saçlı bir kız. Turuncu saçlı bir kız bu.
Feride. Türk mü, yabancı mı?
Türk, turuncu saçlı bir kız.
Feride ile alakalı.
Hayır, o değil.
Oyuncu olan mı?
No, şarkıcı. Türkiye'nin en çok dinlenen erkek sanatçısı say bir tane. Söyle.
Motive.
Ha, devam et.
Edis.
Yok, devam et.
Bunun bir süresi yok mu?
Label.
Yes. Onunla düeti var. Turuncu saçlı kız, onunla düeti var.
What was her name?
Yes.
Eftalya.
Evet, soy ismi.
Yağcı.
Yes.
Yaz bitch.
Çok iyi. Okey.
15 saniye.
Saçı benimle aynı olan bir kadın sanatçı. Şu an onun saçı...
Zeynep Bastık.
Yes.
Bravo. 3 doğru cevap oldu. Aynen. Tebrik ediyorum seni.
Az önceki 5 dakikalık bilememeyi de sayıyor muyuz onlara?
Harbiden.
5 dakika sürdü çünkü.
5 dakikalık bilememe. Yo, bayağı bir dakikada belliler. Vallahi. Hazır mısın?
Çok hazırım.
Kartlarını veriyorum. Evet Emlisa.
Ben mi anlatıyorum?
Aynen, sen anlatıyorsun, sen kontrol edeceksin.
Ha Melisa sen bana anlatıyorsun. Hadi fokus oluyorum.
Okey. Avrupalı rapçilerimizden bir tanesi.
Murda?
Evet.
Murda.
Murda?
Evet.
Güzel saç ya.
Ama onu az önce...
Ben kartlarımı görmedim.
Son zamanlarda çok güzel konserler veren bir sanatçımız.
Oo.
Ben bale yapmıştım.
Rap değil.
Evet.
Rap değil. Böyle
Evet.
Yeni mi?
retro bir tarzı var.
Mert Demir.
Evet.
Doğru. Var bir tane daha.
Makyaj markası olan çok havalı bir kadın.
Evet.
Rihanna?
Doğruydu. Bravo. 30 saniyede.
Bitti.
Evet.
Şimdi Mavi Tokyo'da Berrin sen anlatacaksın. Didem kontrol etmeni istiyorum. Hazırsanız başlayın.
Ya of.
Tamam.
Ben direkt anladım.
Şimdi.
Benim bir kontrol et oğlum.
Mustafa Sandal.
Ama böyle hareket yapmak var mı?
Tamam. Doğru.
Var aşko.
Var. Hareket yapmak var.
Var mı?
Mustafa Sandal.
Şimdi bir tane rapçi bu. Almancı rapçilerle olayı falan var. Şarkı söyleyemiyorduk değil mi?
Tabii yok bir de.
Tamam bu 1 liranın yarı...
Yener Çevik.
Onu bir geç. 1 liranın...
APO.
Onu... Evet! Evet evet.
Doğru
Ha,
Bildi.
Bu
cevaptı.
tamam.
Aynen.
Bak bu gözlüklerde
sonuncu şey. 1 liranın yarısı.
Okey.
keramet var, ben söyleyeyim.
1 liranın yarısı.
50 kuruş, 50 cent.
Doğru cevaptı. Bravo. Tebrik ediyorum. 1 liranın yarısı da çok iyiymiş harbiden.
Çok iyiydi.
Bu oyunumuzun adı açık arttırma.
Okey.
Yani sizden İzmirli rapçileri isteyeceğim ama kaç İzmirli rapçi sayabilirsiniz?
I'm out.
Bana bunun sayısını verin lütfen.
4.
4.
Okey, 5.
Ben hiç... I don't know shit.
5 var mı artıran?
5'in üstüne çıkabilir misin?
4 dedim şimdilik.
Yoksa 5'te orayı devam ettireceğim. 4'ten fazla, 5'ten fazla sayar mısın?
Yani sayarım normalde evde koltukta olsak ama sayamam şu an. 4 dedim.
Yani 5'le oraya vereceğim.
Ver hadi ver.
İzmirli rapçiler.
Ver ne yapayım?
Tamam.
Ver.
Emlisa.
Vallahi yok.
Tamam.
Hiç rezil olmayalım.
5'te.
Say kızım.
Sayayım mı?
Evet.
Say kızım.
Khontkar, Grogi, Anıl Piyancı, Ege Çubukçu. Oh.
Aa, aa.
Wait, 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 wait.
No. Bir dakika biliyorum.
Mav. Mav.
Hayır, Mav değil.
Evet, yes.
Metman, Metman. Okey, saydım 5.
Doğru. 5.
Saydı.
Aynen öyle.
Saydım.
Bir şey diyeceğim. Daha fazla sayardınız gibime geldi benim.
Ben sayamam.
Belki de İzmirli olduklarını bilmiyoruzdur.
Yani Cash Flow'lar, Benfero'lar, Yener Çevikler var.
Aynen. Ben hiç bilmiyordum nerede olduklarını açık.
Daha fazla bekliyordum
Ama bana böyle, bana bir
Ben nereli oldum
aslında.
kazanmanın şeyiyle bir sarışın aptallığı
bilmiyorum.
Evet.
gelmedi değil.
Mavi Tokyo etabı kazandı.
Hayır, ondan değildir o.
Tebrik ediyorum.
Arkadaşlar bizim bu bölümü kazanamamamızın hiç konuşamadım. Sebebi insanları şehirlerini hiç sormamış olmamız. Yani memleketim dedik, kucakladık herkesi.
Biz TC. Biz TC için buradayız.
Şehirlerin sorulacağını bilmiyorduk.
Son oyundasınız.
Evet, pardon.
Kazananı belirliyoruz.
Hadi.
Hazır mısınız?
Hazır.
Hazırız. Makyajlar kontrol edildi mi?
<clears throat> Burada sizden
Hazırız. <laughs> Kaşlar tarandı mı?
Bir dakika bir kaşımızı.
burada kelimeler vereceğim. 5 tane kelime vereceğim ve bu hangi şarkı olduğunu aslında tahmin etmenizi istiyorum.
Ben iyiyimdir bunda.
Hadi.
Let's go, let's go, let's go.
Hazır mısınız? Başlıyorum.
Evet.
İlk kelimem Mamba.
Odaklan Melisa.
Black Mamba, Motif'in şarkısı Alakarte'de var.
Doğru cevaptı. Harbiden tek atışta bildiniz.
Gerçekten söyledim zaten.
Kazanan Kırmızı Bali oluyor. Aman tanrım, bitirdiler, bitirdiler.
Ruby'den Motive'ye sevgiler.
Bayağı bitirdiler.
Ruby'den Motive'ye sevgiler.
Hemen bitirdiler. Hiç ya, ilk atışta vurdular.
Tamam, başka yok mu?
Tamam, bitti. Hayır, buydu işte.
Başka devam etsin. Birkaç
Kazanan buydu.
Aa ama
el daha devam etsin
Kırmızı Bali
oldu o
bari.
kazandı.
Kimin kazanacağı
zaman.
Diyecek bir şeyim yok.
belli olsun.
Kırmızı Bali kazandı. Bir alkış alacağım gerçekten tüm stüdyodan.
Gönüllerin kazananları olarak biz de alkış alabilir miyiz?
Gel bana bir sarıl, ben seni bir kucağıma.
Tek atışta, tek atışta vurdular. Hiç diyecek bir şeyim yok. Bravo.
Olsun, herkes kardeşlik kazandı.
Mavi Tokyo, aynen. Siz de iyi gittiniz. Eşit gittiniz.
Kazandım. Bir de
Bayağı
Bize sen
kazanıyormuşuz diyorum sana.
eşit gittiniz.
yaktın.
Ben yakmadım, bayağı
Bana rağmen kazandın.
Sen
eşitledim.
Sana helal olsun.
yaktın.
Farkında mısın? Bayağı eşitledim.
Vallahi billahi.
Ben hiçbir şey bilmeyerek geldim.
Peki Heja ve
Tebrik ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum.
Bu kadar kitlenerek.
Melekleri mi şu an? Heja.
Kazanan Kırmızı Bali'ye altın kemeri veriyoruz.
Bunu bizi ikimizi birden bağlayabilirsin.
Aynen. Bravo. Tebrik ederim. Gerçekten aman tanrım ya.
Ya çünkü bizim belimiz o kadar ince.
Oo, çok iyi.
SmackDown benim hayalim de her zaman ya.
Bu iş, bunlar...
Oh.
Ben VV ile büyüdüm
Yes.
Didem Soydan ve Emlisa kazandı.
ya. Bu hiç adil değildi.
Yes, Melisa.
Oley.
Bir şey diyeceğim ama
Bunlara sorsam
Demiştik
bir dakika.
bilmiyorlardır bile.
Benim altımdaki şorta çok uygundu.
ya, demiştik. Bunlar hep çalışıldı ya. Biz
Yani keşke ben de
Benim çocukluğuma
çalıştık bu işe.
isterdim ama.
çok uygundu.
Ben hazırlanmıştım
İnternetten yazdık ama hiç
John
ya.
çalışmadık.
Cena, Rey
Bir şey söyleyeceğim.
Üzücü.
Mysterio.
Your time is up, my
Al biraz tak.
Al biraz tak, aynen.
time is now.
Al biraz tak.
Al hevesini al.
Evet, görüyorsunuz zor olacağını biliyordum da bayağı da zor oldu.
Your time is up, my time is now.
Altın kemeri Kırmızı Bali kazandı.
Hey, you can't see me, my time is now.
Rap Trivia bugünlük bu kadardı.
Yeah. Du, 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 du.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Your time is up, my time is now. Oh. Your time is up, my time is now.
Hoşça kalın.
Your time is up, my time.
Alkış.